Redif ile kök arasında nasıl bir ilişki var? Arkadaşlar, bir redifin satır sonunda doğru bulunması kelimenin kökünün ve aldığı eklerin iyi ayırt edilmesiyle başlayacak. Dolayısıyla kelimemizin yapı bilgisiyle ilgili unsurlarını görmemiz gerekiyor. Kökle başlayalım. Kök nedir? Sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Yapım eki almamış halidir. O halde ben baktığımda hem anlamlı en küçük parçası olacak hem de yapım eki almamış kısmına bakacağım. Ve burada dikkat edeceğim. Sözcüğün anlamlı en küçük parçası, evet, sözlükte mutlaka bir karşılığı olmalı ama bu da yetmiyor. Sözcüğün köküyle bir anlam bağlantısı taşıdığını görmek zorundayız. Mesela kelebekler gördüm bu vadide dedi. Kelebekler kelimesinin kökünü nedir diye sorduğunda kel alamam. Çünkü kelle kelebekler arasında bir anlam ilişkisi yok. O zaman diyorum ki hocam kel anlamlı ama beni ilgilendirmiyor. Ben kelle kelebek arasında bir anlam ilgisi olmadığını gördüğüm anda kelimenin kökünü kel değil kelebek almak zorundayım diyorum. O halde hem anlamlı en küçük parça olacak hem de sözcüğün tamamıyla zayıf da olsa anlam bağlantısını devam ettirecek noktasına dikkat ediyorum sevgili arkadaşlar.